Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün vişne şurubu yapacağım. Ben vişneyi yazdan alıyorum. Çekirdeklerini çıkarıp buzluğumda bekletiyorum. Burada yaz vişnemiz var. Şimdi vişnemizi kabımıza alıyorum. Çok güzel oluyor. Vişnelerim harika, çok güzel iri boy. Şimdi üzerine bir çay bardağı şeker ilave ediyorum. Bir miktar da su ilave edeceğim ve birkaç dakika bekleteceğim ki biraz yumuşasın. Daha sonra rondodan çekeceğim. Şimdi rondomu alıyorum. Hafif biraz yumuşadı. Çok da yumuşamasın ki çekilmez. İçerisine 2 adet de limon suyu sıkacağım. Harika oluyor. Tam güzel bir ekşi tat veriyor. Limon ve vişne. Kapatıp hemen çekiyorum. Şimdi bunu çektim. Tencereme alıyorum. Şimdi artık bunu da çekiyorum. Hemen kapatıyorum. Bunu da çekiyorum. İkinciyi de çektim. Şimdi buraya bayağı sık bir süzgeç koydum. Hiç elimle yapmama gerek yok. Bir kaşıkla bunu yapıyorum. Çok pratik oluyor. Gayet de güzel oluyor.
Hazır almayı sevmiyorum. Meyvelerden evde yapıyorum genelde. Elma, limon, portakal, limon, böyle vişne, çilek hepsini yapıyorum. Anında süzüldü. Gördüğünüz gibi şimdi buradakini de ilave ediyorum. İyice süzdükten sonra üzerine su gezdireceğim. Bu iş bitecek. 2 adet de limon sıkacağım içerisine. Onu da sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bu kadar pratik ve kolay oluyor. Limonu da sıkıyorum. Pardon. Limonun suyunu süzüyorum. Tekrar süzerek alıyorum sürahimi. Hiçbir şey kalmadı ama yine de ben bu şekilde almayı tercih ediyorum. Tam olarak berrak olsun. Çok güzel bir meyve suyu oluyor. Besleyici, ferahlatıcı. Meyve suyum hazır. Rengi de çok güzel oldu. Rengi de harika. Limonu, 2 adet limon fazla değil ama yine de güzel bir tat veriyor. Gördüğünüz gibi rengi harika. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.